Herkese merhaba. Bugün Dayı İbrahim Paşa arkadaşı ile birlikte boyama yapıyor. Arkadaşımız Ayşe Rusya'dan geldi. Bu sabah İbrahim'e eşlik ediyor. Birlikte yoğurt kovasını boyuyoruz boyalarımızla.
Şuraya dökelim.
Karıştırıyoruz. Değişik renkler elde ediyoruz. Bugün renk kavramında renkleri karıştırdıktan sonra hangi renkler çıkacak onları öğreniyoruz.
Ne Pembe istiyorum ben.
Evet.
Ben şu çıkacak kalktım şu. Şu mavi oldu.
Değişik değişik renkler kullanacağız.
Oo. Açtın mı sen? Annem bile açamadı.
Ayrıca yoğurt kovasını boyadıktan sonra güzel işlerde kullanmaya devam edeceğiz.
Böyle çıktı.
Kovamız bize saklama kabı olabilir. Başka bir şey de kullanabiliriz.
Ve pembeyi ver. Pembe. Pembe de kalmadı.
Fakat biz video çekmeye başlamadan önce İbrahim boyamaya başladı birazcık.
Ben de başladım.
Evet.
Çok sıcak ya. Bu işte olmuyor.
Evet. Şimdi bitti.
Şimdi elimizi
İbrahim onu kurumaya bıraktı. Değişik renkler elde ettik. Bütün boyalarımızı bitirdik. Nasıldı Ayşe?
güzel.
Beğendin mi etkinliği?
Evet.
Bir daha yapmak ister misin?
Tamam.
Tamam, bir daha tekrar yaparız. Burada boyalarımız kaldı. Biraz sonra masa temizliği başlayacak. İbrahim Paşa ellerini yıkamaya gitti. Boyadan sonra ellerini mi yıkıyorsun anneciğim? Evet, ellerimiz kirlendiği için biraz sonra masayı temizleyeceğiz.
Bugün çok eğlenceli.
Evet, hoşça kalın. Bugün çok eğlendik diyor. Bize abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol.
Hadi şimdi el sallayalım İbrahim.